Merhaba arkadaşlar. Telefonun ekranı televizyona nasıl yansıtılır onu göstereceğim. Öncelikle bu televizyonumuzda ekran yansıtma seçeneği yok. Başka bir yöntem var, onu göstereceğim. Şimdi girişlerden bakalım. Gördüğünüz gibi ekran yansıtma seçeneği yok arkadaşlar. Buradan ayarlara giriyoruz. Cihaz tercihleri diyoruz. Burada en aşağıda mavi koruma yazan yere gireceğiz arkadaşlar. Burada en üstteki seçeneğe gelip her zaman diyoruz. Şimdi telefonumuza geçelim. Burada Google Home uygulamasını açacağız. Evet, cihazlar diyoruz. Evet, televizyonumuz gösterdi. Son Gazi adında, ona girelim. Burada yayınla diyoruz. Bir daha yayınla diyelim. Evet, şimdi televizyonumuza geçelim. Televizyonda görüntü geldi. Evet, gördüğünüz gibi telefonumuzun görüntüsü geldi. Hemen bir oyun açalım. Görüntü kalitesine bir bakalım. PUBG'yi açtık arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler.